İşte bu beldede alternatif tıpta çok şifalı olan, soğuk algınlığı ve gripin çok önemli bir ilacı olan papatya bitkisinin gür yapraklarından olmasına sebep olan tabii ki su. Papatya bitkisi alternatif tıpta soğuk algınlığı ve grip ilacı olmakla birlikte mide ve bağırsak sorunlarında, gastrit, reflü, ülser sorunlarında, sindirim sistemi rahatsızlıklarında, böbrek sorunlarında sakinleştirici, yatıştırıcı ve sakinlik verici o etkisiyle de bir antidepresyon ilacı olarak da düşünülen papatya bitkisi hemen hemen insan sağlığı için sayısız faydaları vardır. Ayrıca bu mucize bitkinin özünden birçok kozmetik ilaçları, şampuanlar, kremler yapılmıştır. Sedef, egzama, basur gibi rahatsızlıklarda da haricen kullanılan papatya bitkisi özlü şampuanlar, ilaçlar, kozmetik ürünlerinde kullanılmaktadır. Gerek papatya bitkisinin çayı, gerek papatya bitkisinden yapılan şampuanlar, kremler insan sağlığına çok faydaları vardır. Ayrıca doğal organik bir çiçek de olmasından papatya bitkisi sevdiklerimize, dostlarımıza, yakınlarımıza, eş dostumuza bir organik çiçek olarak da verebiliriz. Bunu yaradana kurban olurum. Ne güzel de kokuyor. İşte papatya bitkisinin çiçeklerini toplatıp kurutarak çayını yaptığımızda aklımıza gelecek birçok hastalıklara papatya bitkisinin çayı ile şifa bulabiliriz. Tüm mide ve bağırsak sorunlarında, soğuk algınlığı ve gripal enfeksiyonlarda, gastrit, ülser, reflü gibi rahatsızlıklarda, bağırsak sorunlarında, özellikle ülseri iyileştirici de bir özelliği olan papatya bitkisi, böbrek rahatsızlıklarında taş düşürücü özellikleri de bulunmaktadır. Çok güçlü bir antioksidan olan papatya bitkisi Doğal bir antibiyotik olarak da düşünülmektedir. İltihaplanmalarda, üst solunum yolu, alt solunum yolu rahatsızlıklarında doğal organik bir antibiyotik olarak da belirtilerek bademcik iltihaplarında, öksürükte, soğuk algınlığında, gripal enfeksiyonlarda papatya bitkisinin çayı şifa vermektedir. Papatya bitkisinin hemen ortasında beliren bu kenger bitkisi de bu kenger bitkisinin, dikenli kenger bitkisinin özündeki tohumlar da alternatif tıpta çok şifalıdır. Bir karaciğer dostu olan kenger bitkisi ayrıca değişik faydaları da vardır. İşte bugün bu vadide sizlere papatya bitkisinin çayını anlatmaya çalıştık. Ancak bu faydalarından da ziyade bu güzel rengarenk papatya bitkisinin gül yapraklarını, doğal güzelliğini anlatıyoruz. Ve burada yine sirken otu vardır. Yabani ıspanak olarak da bilinen sirken otu. Eğer siz ıspanağı bulamadığınızda bu sirken otunun taze yapraklarını doğal bir ıspanak olarak kavurabilirsiniz. Ancak bu sirken otu şu an kartlaşmış ve tohumlanmış. Ayrıca bu sirken otunun tohumları da hayvan yemi olarak da kullanılmaktadır. Uzak Doğu Asya bölgelerinde, Hindistan gibi fakir ülkelerde bu sirken otunun tohumları tarımı yapılarak hayvan yemi olarak da kullanılmaktadır. Ayrıca taze sirken otu yaprakları da alternatif olarak ıspanağa eşdeğer olarak kullanılmaktadır. Çok güçlü demir vitamini içeren sirken otu kan yapıcı da özelliği vardır. İşte bu güzel vadide alternatif tıpta şifalı bitkileri sizlere gösteriyoruz. Hoşçakalın. İşte güzel doğada sizlere papatya bitkisinden sonra alternatif tıpta şifalı bir bitki olan anason bitkisinden, anason bitkisinin faydalarından da bahsedeceğiz. Anason bitkisi Alternatif tıpta çok faydalı bir bitkidir. Anason bitkisinin tohumlarından halen bildiğimiz bir içecek olan toplum arasında aslan sütü olarak belirtilen içeceğin de ham maddesidir. Anason bitkisi özellikle psikiyatrist depresyon hastalarında sakinleştirici, bolca uyutucu, rahatlatıcı, korku ve endişeleri giderici doğal bir depresyon ilacıdır. Çok güçlü bir antioksidan özelliği olan anason bitkisi soğuk algınlığı, bağırsak sorunlarında çok faydalıdır. Yine burada bulunan bebe gümeci bitkisi de mide ve bağırsak sorunlarında çok faydalı bir bitkidir. Bağırsakları yumuşatarak sindirim sistemini çalıştırmaktadır. Tüm bu bölgelere çok güçlü yağmurlar yağdığı için kuzeyli fırtına esmektedir. Anason bitkisi tüm mide ve bağırsak sorunlarında gerek çayıyla gerek de tohumlarından elde edilen yağı olsun alternatif tıpta psikiyatrist depresyon rahatsızlıklarında, uyku bozukluklarında, uyuyamama sorunlarında rahatlatıcı, kaygıyı giderici bir şifalı bir bitkidir. Soğuk algınlığı, gribal enfeksiyonlarda faydalı olan anason bitkisinin tohumları hem de çayı çok faydalıdır. İşte işaret eden bölgemiz.